Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, karakter nasıl alınır onu göstereceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz bak, tıkladığım yerleri de görüyorsunuz hatta. Dur şu karakterimin üstüne tıklayayım, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi e, hemen şöyle bak, burada shop yazıyor. Ş- Görüyorsunuz zaten. E, şurada shop yazıyor. E, shop'tan kutu açabiliyorsunuz böyle. E, kutulardan e, çıkabiliyor bazı şeyler. Arkadaşlar benim de öğrenmediğim şeyler çok var. Onu beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Her yere gidip arkadaşlar buradan da gidip katil, masum filan alabilirsiniz arkadaşlar rahatça. Ee, bakın mesela buradan mesela bunu alabilirsiniz. Tabi paranız varsa, kurabiye parası. Kaju maju filan alabilirsiniz. Ee, yani burada benim en çok girdiğim yer bura. Bir de e, bura değil. Şu chest kısmı. Ve bir de arkadaşlar e, nasıl şey e, diyelim ki siz bir tane karakter aldınız. Mesela imposter türü. Imposterlardan bakalım, bende bunlar varmış arkadaşlar. Ee, mesela e, bunlardan mesela levellere bakabilirsiniz. Level bir mesela. Level bir, level iki, level üç, level dört şeklinde arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, öyle olunca e, şeyleri, kill down'ları daha hızlı doluyor, özellikleri daha hızlı doluyor. Bir de şu üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Şu üstte bak, role info yazıyor ya. Onun yanında e, reward adında bir şey var. Mesela buradan gidip ödüller toplayabilirsiniz. Şans kartı alabilirsiniz. Şans kartıyla ne yapacağım abi diyebilirsiniz. Orada da e, bakın şu alt kısımda roles moles filan yazıyor alt kısımlarda. Tura başlama yerinde değil de diğer tarafta. E, orada e, roles'in yanında bir şey var. Şey Vault adında. Oraya girip renginizi e, şey yapabilirsiniz. E, şapka makma mapka filan e, değiştirebilirsiniz, alabilirsiniz. E, bir de bu tarz şeyler var arkadaşlar. E, Zaten burayı göstermiştim. Ee, buradan ise mesela selamlaşma, okey filan tarzı buradan öldürme şeyleri alabilirsiniz böyle. Ee, buradan da dediğim gibi profilinizi değiştirebilirsiniz. Yani profil kartınızı değiştirebilirsiniz. İteme geldiğinizde ise arkadaşlar şans kartı oluyor arkadaşlar. Şans kartıyla dediğim gibi e, kupa yolundan böyle şans kartı filan çıkıyor. Şans kartlarını buradan kullanabiliyorsunuz. Mesela birini seç deyip bir tane şans alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, el, envanteriniz var, yani envanterinizde neler var filan onu gösteriyorsunuz. Peki şans kartını peki nasıl takacağız? Onunla hemen gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bak ben buradayım. Ee, sonra başlat tuşu var. Şimdi üstte görüyorsunuz. Şey böyle soru işaretli kart tuşu var. Ee, nasıl ifade etsem ki yani. Ee, hatta şurada emoji var bak görüyorsunuz. Buradan açılıyor ya bak üstünü üstünde ne var? Kart mart filan yazıyor. Buradan şansı takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, diğer videomda şu şansı takacağız. Ninja kartı takacağız. Öyle bir deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, buradan size bilmediğiniz bazı şeyleri öğreteceğim arkadaşlar. Ben de daha yeni öğreniyorum. Bakın şu, buradan ödüller ödüller falan alabilirsiniz. Mesela buradan diyelim ki ben aman aman şunu alacağım ya ben. Ok diyorum. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Ee, buradan da böyle paralı teklifler var. Tabi yani anneniz babanız izin vermiyorsa fazla girmeyin. Yani zaten hiç girmeyin denebilir. Ee, çünkü şu olabilir, ne denir de kötü olabilir yani. Arkadaşlar nasıl arkadaş olunur onu da göstereceğim. Ee, gösteremeyebilirim arkadaşlar. Hmm, hatırladığım kadarıyla, çünkü biraz o şeydi. Ee, zorlu işlerden de bekleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bye bye. Bu arada unutmayın abone olmayı bak unutmayın arkadaşlar. Ee, yalnız bir kanalız. Güçsüz bir kanal olabiliriz ama gitgide büyüyeceğiz. Size inanıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve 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 sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Çok uzun oldu.